Merhaba, Pratik Lezzetler Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yoğurtlu semizotu salatası. Böyle sağlıklı, fresh, harika bir tarif olacak. Buyurun yapımına geçelim. 2 demet semizotu iyice yıkadım ve şimdi ayıklıyorum. Taze kısmını, uç kısımlarını salata için, diğer kısımlarını da yemeklik ayırıyorum. İster yemeğini yapın, ister salatasını yapın. Yaz aylarında mutlaka değerlendirin. Ben yoğurtlu tercih ettim bugün ama daha öncelerinde de domatesli, soğanlı böyle salatasını da yapıyorum. Çiğden semizotunu kullanıyorum. O da çok güzel oluyor. Salata için semizotunun en güzel yerlerini ayıkladım. Şimdi 500 gram kadar yoğurt, ev yoğurdu kullandım. Bir diş sarımsak rendeliyorum. Biraz da tuz ilave ettikten sonra çırpıyorum. Semizotlarını yoğurtla iyice karıştırıyorum. Salatamızın en güzel kısmına geldik. Sosunu hazırlıyorum. Biraz sıvı yağ ve bir yemek kaşığına yakında tereyağı kullandım. İyice kızdıktan sonra da içerisine bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığına yakın da kırmızı toz biber, pul biber de koyabiliriz. Bu şekilde hazırladım.
Salatamız çok güzel oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.